Elektronlar çekirdekten belirli uzaklıkta bulunabileceklerinden belirli bir enerjiye sahiptirler. Atomun ardı ardına sahip olabileceği bu enerjilere o atoma ait enerji seviyeleri denir. Bu olay Frank-Hertz deneyi ile ispatlanmıştır. Bu deneyde elektronlar V gerilimiyle hızlandırılıp civa gazı içerisine gönderilmektedir. Gaz atomlarıyla çarpışan elektronların belli bir değerdeki enerjiyi gaz atomlarına vererek kalan enerjiyle dışarı çıktığı gözlenmiştir. Elektronlar çarpışma sırasında gaz atomlarına 4.86, 6.67 veya 8.84 elektronvolt enerjilerinden birini verirse bu enerjiyi alan atom uyarılma düzeylerinden birine çıkar. Gaz atomlarına çarpan elektronlar 10.4 elektronvolt seviyelerinden yüksek enerji verirse atomun kararlılığı bozulur. Bu olayda atomdan bir elektron çıkarak geriye pozitif yüklü bir iyon kalmış olur. Atomdan elektron sökebilen bu enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Her farklı tür atomun iyonlaşma enerjisi farklıdır.
Elektronlar gaz atomlarıyla iki türlü çarpışabilir. 1. Esnek çarpışma. Bu çarpışmada gaz atomları içerisine gönderilen elektronlar gaz atomlarına çarptığında hiç enerji vermeden dışarı çıkabilir. 2. Esnek olmayan çarpışma. Gaz atomları içerisine gönderilen elektronun enerjisi, atomun uyarılma enerjisinden fazlaysa, enerjisinin bir kısmını atoma verir ve atom uyarılır. Elektron geri kalan enerjiyle dışarı çıkar. Bu tür çarpışmaya esnek olmayan çarpışma denir. Fotonun enerjisi atomun uyarılma enerjilerinden birine eşit değilse, atomla esnek çarpışma yapar. Yani hiç enerji vermeden dışarı çıkar. Fotonun enerjisi bölünmediğinden atoma enerji veremez ve atom uyarılmamış olur. Fotonun enerjisi atomun uyarılma enerjisinden herhangi birine eşitse esnek olmayan çarpışma gerçekleşir. Foton enerjisinin tamamını atoma verir ve kendisi absorplanır. Atom aldığı bu enerjiyle uyarılır. Kısa bir zaman sonra atom temel hale dönerken bu enerjiyi ışıma olarak dışarıya verir. Fotonun enerjisi atomun iyonlaşma enerjisinden büyükse, foton tüm enerjisini atomu aktarır ve absorplanır. Bu enerjiden bağlanma enerjisine kadar elektronları koparmak için kullanılır. Geri kalan enerji elektronlara kinetik enerji olarak aktarılır.